LGS yani liseye geçiş sınav sonuçları heyecanla bekleniyor. Sonuçlar yarın açıklanacak, ardından tercih süreci başlayacak. Peki tercih yaparken nelere dikkat edilmeli? Uzmanların hem öğrencilere hem ailelere altın değerinde tavsiyeleri var.
Heyecan istiyorum. Stres hissediyorum. Gergin hissediyorum kendimi.
Sınav heyecanı bitti, sıra tercihte. 1 milyon 236 bin öğrencinin girdiği liselere geçiş sınavı sonuçları için gözler Milli Eğitim Bakanlığı'nda.
Başarısı bizi onurlandırır yani. Başka ne diyelim? Gelecek onun geleceği.
Ben sınava pek hazırlanmadım. Direkt nasıl 7. sınıf nasıl geçirdiysem 8'de öyle geçirdim.
Aksine sınava bayağı hazırlandım. Bayağı sürekli çalıştım.
Yeni liseli olacak 1 milyondan fazla öğrenci için bu hafta önemli bir hafta. Sınav telaşı bitti ancak bu kez de tercih telaşı başladı. Uzmanlar işte bu süreçte öğrencilerin dikkatli tercih yapmaları konusunda uyarıyor.
Öğrencilerin öncelikle ben hangi okulda okumak istiyorum? Ben bu okulu seçtiğimde hayalimdeki bölümü, üniversiteyi kazanabilmem için bu okulu mu seçmeliyim? İşte o soruya aileleriyle, rehber öğretmenleriyle birlikte zaten bir cevap arıyorlar.
Değerlendirmelere göre sınav geçen yıla göre kolaydı. Bu yüzden ortalamanın yüksek, şampiyon sayısının fazla olması bekleniyor. Peki tercih yapılırken öncelik sırası ne olmalı?
Üç tür tercih dilimi var orada. Bunlardan bir tanesi merkezi sınavla alan, merkezi yerleştirmeyle alan okullar listesi. Bir diğeri adrese dayalı sistem. Bir de pansiyonlu alan. İster sınava girsin, ister girmesin. Öğrenciler adrese dayalı sistemden öncelikle tercih yapmak zorundalar.
Öğrenciler puanlı sisteme göre 10 tercih yapacak. Ayrıca 5 yerel, 5 de pansiyon okul tercih edebilecek.
Mesela benim çocuğum inanılmaz sosyali, tarihi, edebiyatı çok iyi. Bence rahat bıraksınlar.
Çok heyecan verici. Çocuğunuzun için en iyisinin olmasını istersiniz.
Aileler de çocukları kadar heyecanlı. Ancak uzmanlardan onlara çok kritik bir uyarı var.
Bu sınav, bu okul seçişleri belirleyici değildir, geleceğe belirlemiyor. Sadece şu içinde bulunduğumuz dönemi belirliyor. Aileler panik yapmasınlar, nereye tutuyorsa gitsin çocuk. Yani buna özellikle dikkat etsinler.
Benim ailem de bana sağ olsunlar gayet iyilerdi yani bana karşı.
Son zamana kadar hepimiz bu hatayı yaptık. Son güne kadar hep ders çalış, ders çalış dedik.
Tercih işlemleri online yürütülecek. Öğrenciler e-okul üzerinden istedikleri liseleri yazabilecek.
MEB.gov.tr üzerinden yapılan tercihleri de çıktısını alarak gidip okul müdürlüklerine onaylatmaları gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.